Ya yok. Şimdiye kadar gelmiş olması lazımdı.
Gelir, gelir dedim ya Fidan, merak etme.
Yok yok, kesin başına bir şey geldi.
Ben bir gidip baksam mı?
Gelir Fidan gelir amma telaş ettiniz siz de ya.
Fidan gelmez olur mu? Adem yoldadır. Gelir şimdi, merak etme sen.
Siz içeride bekleyin isterseniz.
Yok, Adem gelmeden içeri girmem ben.
İnat etme Fidan. Hem üzerine başına bir çeki düzen veririz değil mi Şükran?
Evet, Nuran haklı. Hem damadın nikahtan önce gelini görmesi uğursuzluk getirir derler.
Düğün değil miydi ya o?
Hurafe hep bunlar, hurafe.
Ya gelin hanım çok naz yaptın. Hadi içeri gidelim.
Tamam. Ama Adem gelince siz de hemen içeri gelin, olur mu?
Tamam bacım, merak etme, gelsin hemen geleceğiz biz de.
Tamam.
Hadi, hadi Fidan, hadi.
Oğlum Fidan'a sakin ol falan diyoruz ama ben hiç sakin değilim ya. Adem'in gelmesi lazımdı.
Oğlum bu kaza mı geçirdi, başına bir şey mi geldi ha?
Allah korusun inşallah öyle bir şey olmamıştır. Kötü düşünme. Dua edelim, hayırlısıyla gelsin.
Adem, Adem biliyorum çok zor. Ben her şeyi duydum. Ama gitmek zorundasın. Fidan'ı öylece bırakamazsın.
Nasıl gideyim Esma? Münevver teyzenin dediklerini duymadın mı sen? Bile bile anneyle kızın arasına nasıl gireyim?
Fidan her şeyi, herkesi karşısına aldı. Annesinin affetmeyeceğini bile bile seni seçti.
O zaman durumlar farklıydı Esma. Fidan annesinin hastalığını bilmiyor bile. Öğrendiğinde kararı değişmeyecek mi sanki? Benim annesinin hastalığını bile bile onunla evlendiğimi öğrenince ne olacak peki?
Bunun cevabı bende değil, sende. Ama senin bildiğin Fidan, senin sevdiğin Fidan senden vazgeçer mi? Yapma bak, doğrusunu bu olduğunu sen de biliyorsun. Münevver teyze eninde sonunda sizi affeder. Ama yapma, onu orada öylece bırakamazsın.
Sen daha her şeyin iyi olacağına inanmıyor musun Esma?
Ben size inanıyorum Adem. Seninle Fidan birlikte olduğunuz zaman her şeyin üstesinden gelebileceğinize inanıyorum ben. Ama bak böyle olmaz. Git Adem, git. Seni bekleyen bir gelin var orada. Onu öylece bırakamazsın. Evlendiğinizi saklarsınız, yine söylemezsiniz. Ama git. O imzayı at, yoksa pişman olursun.